Herkese merhabalar. Bu oyunumuzun adı Gas Station Simulator ya da başlıkta okuyacağınız gibi yurt dışına çıkmadan önce oynayacağınız oyun. Pompacı Simulator. Karakterimiz Amerika'daki meşhur Route 66'da giderken bir benzinliğde satılık tabelası görüyor. Ama maşallah para pulu falan vermeden direktman girince eski bir benzin istasyonu, terk edilmiş eski bir benzin istasyonunu satın alıyor. Demin karakteri aynayı düzeltirken veya vites değiştirirken görürken elinde bir örümcek dövmesi var. O örümcek dövmesinden karakterimizdeki bir çete hikayesinden geldiğimizi anlıyoruz. Arabadaki detaylar ve oyundaki tasarım gerçekten çok güzel ve 12 saat sonra hikayemiz başlıyor. Bu benzin istasyonunun ileride kimin terk ettiğini öğreneceğiz ama şu anda bilmiyoruz. O yüzden ya terk eden de kapısına tahtaları çekmiş, camlarını kapatmış, her tarafını kapatmış, içindeki çöpleri dahi atmamış. Kim bu ya? Neyse, kapıdaki tahtaları alıyoruz ve içeri giriyoruz. İçeri girdikten sonra içeride elektriğin olmadığını anlıyoruz ve içerinin durumunu şöyle bir görüyorsunuz, hakikaten berbat. Elektriğin olmadığını zaten bize oyun söylüyor, git ve elektrikleri aç diye. Bu sefer yukarıda kabloları takip ederek gidiyoruz ve jeneratörü açarak işimize başlıyoruz. Telefon çalıyor ve telefona bakmak için telefon kulübesine gidiyoruz. Bir de kim arıyor? Arayan bizim amcamız. Bu benzin istasyonunu terk edip giden bizim amcamızmış. Yani o pislik, o kokuşmuş, o iğrenç benzin istasyonunu bırakan, bu halde bırakan amcamız. Gerçekten teşekkür ederim amcacığım. Yani hakikaten iğrenç bir benzin istasyonu bırakmışsın. Sana diyor düzenli olarak e-postalar göndereceğim, sana yardım edeceğim, merak etme diyor. Hem aileyiz hem de iş ortağıyız diyor. Tabi senin benzin istasyonu temizliyoruz. Bir zahmet yardım et yani. Hani. Yalnız e-posta açtığıma gerçekten şaşırdım. Ula uşağım neredesin diye başlayınca bunu yerleştiren ekip kimse herhalde bir Karadenizli bir arkadaşları veya bir tanıdıkları falan var. Veya kendileri Karadenizli. Güzel bir küçük bir easter egg koymuşlar içine. Bu benzin istasyonunun bütün çevresindeki işleri bu gördüğünüz ekskavatörle yapıyoruz. Mini ekskavatörle. Ancak ekskavatörün benzini tabi haliyle yok. Terk edildiği için burası. Ben ilk önce oradaki arabayı kaldırabilirim zannetmiştim ama o arabanın başka bir olayı varmış. Yakıt yok uyarısı verdi ve şimdi gidip yakıtımızı doldurup geliyoruz. Haliyle müşterilerin gelebilmesi için benzin istasyonuna yakınlaşması lazım. Bunun için de yolda bulunan kumları ekskavatörümüzü alıyoruz.
Araç, yani ekskavatör kepçeyi kaldırdığı anda bu sefer motoru ısınıyor ve motorun soğumasını sağlamamız lazım. Yoksa bu küçücük şey bu kadar çöl sıcağında vallahi patlar. Kum deposu alanımız var. Kum depozito alanımız var. Hemen gidip oraya da kumumuzu boşaltıyoruz. Oyundaki bütün kumları aynı yere boşaltıyoruz. Herhalde oyun ilerleyen zamanlarında buradaki kumları da satma gibi bir olay gelebilir. Kumlarımızı attık ve benzin istasyonumuzu açtık. Yalnız benzin istasyonu tabelasının arkasında küçük bir UFO işaretli bir yer var. Diyor ki Atari salonuna git, görev olarak Atari salonuna git diyor ve orada Atari salonunda güzel bir RC araba yarışı koymuşlar. Gerçekten çok tatlı olmuş. Böyle bir oyun içerisinde böyle bir easter egg gibi küçük mini oyun gibi bir şey görmek inanın beni baya baya mutlu etti. Ama tabii paramız yok diye daha fazla oynayamıyoruz. Çünkü malum daha benzin istasyonu yeni açtık ve daha para kazanamadık. İlklerin heyecanı başkadır. O yüzden ilk müşterimiz gelmiş. Hemen kendisine istediği benzini veriyoruz. İsterseniz shift tuşuyla hızlandırıp yavaşlatabiliyorsunuz. Ekrandaki ibareye geçirdiğiniz zaman ise müşteri kızmaya başlıyor. Çünkü ondan daha fazla para alıyorsunuz. İlk müşterimiz hoş bir hatunmuş. Hatun biraz da içeri bakmak istiyorum diyor. İçeride bir şey var ama içerisi o kadar pis ki, o kadar pis ki haliyle içeri girmeden küçük arabasına biniyor ve benzin istasyonunu terk ediyor. Oyunda yukarıda görev olarak çıkıyor ve amcamız da bize bir e-posta gönderiyor. Bak yeğenim diyor, bu iş böyle olmaz. Eline bir çöp torbası al, başla diyor istasyonu temizlemeye. Müşterilerin de bir de içeri girmesi lazım. Hem benzin alacaklar hem de içeriden bir şey alacak ki biraz para kazanalım. Biz de çöp torbamızı alıyoruz ve başlıyoruz benzin istasyonunun içerisindeki bütün çöpleri atmaya. Ya o kadar döküntüymüşsün be amca. Ne atmışsın bunu, insan bir toplar. Çöplerimizi topladık. Bu topladığımız çöpleri ne yapıyoruz? Dışarıda bulunan çöp konteynerlerine götürüp atıyoruz ki daha sonra belediyeyi çağırıp bunları gelip belediye alıp götürüyor. Siz işinizde gücünüzdeyken bir de bu Deniz denen bir soykazı batasıca geliyor. Bu soykazı batasıca geliyor duvarlara, içeriye içeriye böyle çeşitli grafitiler falan yapıyor. Bunu ama o grafitileri biraz sonra göstereceğim. Grafitiler normal grafitiler değil. Bu arkadaşı bir şey atarak kafasına çöp torbası, ne bileyim işte oradaki kalaslardan malaslardan bir şey atarak bunu oradan kovalamaya çalışıyorsunuz. Bu böyle geliyor. Birkaç defa eğer tam kafasına tutturamazsanız 3-4 defa grafiti mrafiti çizip gidiyor. Hakikaten sinir bozuyor yani. Soykası batasıca.
Bu Deniz denen gevşeğin boyadığı, grafiti yaptığı duvarları siz yeniden temize boyamak zorundasınız. Ve bunun için gidip bir tane fırça alıyorsunuz. Oradaki yeşili tutturarak bu duvarı tertemiz boyuyorsunuz. Bütün içeriği dışarıyı bu şekilde istediğiniz renge boyayabiliyorsunuz tabi. Ben beyaz yapmayı tercih ettim. Ama siz istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Çöpleri attık. Bütün her şeyi temizledik. Duvarları içeriği dışarıyı tertemiz boyadık ama yerler çok pis. Yerlerde tabi bir süpürge alıp güzel bir süpürgemizi çekiyoruz ve yerlerde cillop gibi oluyor. Videonun en başındaki o mavi arabanın, ekskavatör üzerine çıktı mavi arabanın olayı bagajıymış. Bagajında küçük bize bir lockpicking tutorial'ını yapıyor. Maymuncuktan oraya kanıttıra kanıttıra bagajı açıp içindekini alıyoruz. İçindekiler size çeşitli objeler verebiliyor veya ekstra para ödülleri verebiliyor. Bana bir tane tablo çıktı içinden. Bagajından çıkan tabloyu da benzin istasyonunuzda istediğiniz bir yere, ben kasanın arkasına yapıştırmayı tercih ettim. İstediğiniz bir yere duvara asabiliyorsunuz. Yukarıdaki para miktarının arttığını görmüşsünüzdür. Çünkü müşteriler gelmeye devam ediyor ve siz onlardan para kazanıyorsunuz. Eğer tam ibreyi tutturursanız da benim gibi böyle ödül alıyorsunuz. Ekstra bahşiş veriyor müşteriler size. Tüm simülasyon oyunlarında olduğu gibi bilgisayardan, tabletten, oradan buradan bir şeyler söylüyorsunuz. Ve bu şekilde de benzin istasyonunun içine yakışacak işte alkol standı, şapka standı, araç bakım ürünlerinin satılacağı olduğu standları oyun içinden söyleyip envanterinize otomatikman ekleniyor ve onları düzenleyip benzin istasyonunun içine yerleştiriyorsunuz. Malum benzin istasyonumuzdan yeni açtığımız için bir tane araba bekleyebiliyor ama ekstra bir park alanı olarak ikinci bir arabayı da orada bekletebiliyorsunuz. Ama park alanında kumlar var. Ne yapacaksınız? Hadi ekskavatöre. Ekskavatörle de park alanında bulunan, satın alacağımız park alanında bulunan kumları bir güzel temizliyoruz. Oyunda zaten Türkçe dil desteği var. Hiç zorlanmazsanız merak etmeyin. Bu sefer dayımız bizi arıyor ve yeğenim diyor, bu işler böyle olmaz. Ben sana diyor benzin istasyonu satman için birkaç tane diyor ürün gönderiyorum. Bunları yalnız sana krediyle gönderiyorum diyor. Oradan para kazanıp bana diyor tekrar geri ödeyeceksin. Aldığımız raflar da alttan iki tanesi kırık olduğu için yerleşmiyorlar ne şeyler. Bu sefer yerine başka bir raf alıp koymak zorunda kalıyoruz.
Evet, oyunda o kadar rafları falan yerleştirdik. Tabi bu rafları ürünleri koyunca haliyle insanlar da sıraya girip bu ürünlerden aldı. Ve oyunda haliyle bir kasiyer çalıştırmadığınız için pompacı sizsiniz, benzin istasyonunun sahibi sizsiniz, burayı temizleyen de sizsiniz, kasiyer de sizsiniz, her şey sizsiniz ve alıp insanların ürünlerini okutup onlardan da bu şekilde para alıyorsunuz. Güzel olmuş bu özellik. Tam yukarıdaki temizlik paramızı düşünerek temizliğimizi yapıyoruz. Satışlarımızı yapıyoruz. Müşterilerden paramızı alıyoruz. Benzinimizi koyuyoruz. Oradan da paramızı kazanıyoruz. Dayı olan kredi borcumuzda bir kısmını ödedik. Ödemeye devam edeceğimizi belli ettik. Tam o sırada bir telefon çalıyor ve işler değişmeye başlıyor. Oyun bize zaten diyor git telefona bak diye ve telefona bakıyoruz. Bakın şimdi ne olacak.
Hey, punk. Where's our goddamn money?
Bir çete hikayesi var demiştim değil mi size? Buraya kadar videoyu izlediyseniz teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Hoşça kalın.